Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere bir İtalyan kahve çeşidi olan espresso'nun evinizde makine kullanılmadan basitçe nasıl yapılabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Evet, yine bir İtalyan lezzeti. Sevgili Ayhan Sicimoğlu'nun da dediği gibi seviyoruz. Efendim diyor ya, hakikaten İtalyan dostlarımızı seviyoruz. Buradan da kendilerine ve sevgili Ayhan Sicimoğlu'na da sevgilerimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Vakit kaybetmeden başlayabiliriz o zaman. Haydi bakalım. Bunun için ihtiyaç duyacağımız malzemeler: Arabica cinsi ince çekilmiş filtre kahve ve İtalyanların kullandığı moka pot dedikleri bir çeşit cezve sevgili dostlar. Bakın içerisini hemen şu şekilde size göstermek istiyorum. Alt tarafı vidalı bir şekilde bunu açıyoruz ve içerisinde bakın bir kahve haznesi var şu şekilde. Ve içerisini de göstereyim şu şekilde. Bakın içerisinde bir tane basıncın dışarı çıkmasını sağlayan bir çeşit sübap diyebiliriz buna. Şuradan dıştan da göstermek istiyorum size. Basıncı buradan fazla basıncı dışarı atıyor. Şimdi bunun için öncelikle bir miktar su koyuyoruz sevgili dostlar. Evet, suyu bakın şuradan göstermek istiyorum. Buradaki basınç dışarı atmayı sağlayan mekanizmanın bulunduğu yere kadar suyu dolduruyorum şu şekilde. Bakın. Ve daha sonrasında kahvemi alıyorum. Şunun içerisine kahveyi koyuyorum sevgili dostlar. Şu şekilde silme yapıyorum. Şu şekilde. Evet, şu şekilde silme, kahveyi koyuyorum. Daha sonra bunu hazneye koyuyorum. Su haznesinin üzerine ve kapağını şu şekilde vidalıyorum. Sıkıyorum bunu.
Evet, şu şekilde sıkıyorum sevgili dostlar. Evet, iyice sıktık bunu. Şimdi kahvemiz ateşe koymaya hazır. Hadi ateşe koyalım bunu. Evet. Kahve cezvemizi ocağın en küçük bölümüne alıyoruz. Ateşin altını da kısıyoruz. Kısıyoruz ki aromasını daha iyi aktarabilsin diye. Böylece daha lezzetli olmuş olacak sevgili dostlar. Kapağını açıyoruz buradan ve bekliyoruz. Espresso kaynayıncaya kadar ben de sizlere bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum sevgili dostlar. Espresso İtalyanca'da ekspres anlamına gelmekte. Espresso'nun tarihinin 1800'lü yıllara kadar uzandığından bahsedilmekte. İlk olarak İtalya'da ortaya çıkmış ancak bütün dünyada son derece popüler bir kahve çeşidi haline gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi evet çıkmaya başladı sevgili dostlar. Hemen şuradan size göstermek istiyorum şu şekilde. Bakın. Hemen kapağını da kapatıyorum ki içerisinden çıkan gazları aroması kaçmasın diye sevgili dostlar. Evet, sesinden de anlaşılıyor. Evet, bitti sevgili dostlar. Bu şekilde.
Birçok kişinin eminim aklına gelmiştir. Bu moka potu nereden bulabiliriz diye. Moka potu sevgili dostlar, ev eşyaları satan yerlerden alabilirsiniz. Eğer bulamazsanız bulunduğunuz yerleşim yerinde internetten de kolayca bulup sipariş edebilirsiniz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Bir başka lezzet içerikli programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.